Herkese merhabalar. Misratorice'ye hoş geldiniz. Ben de sizlere hoş geldim umuyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Beni merak ediyorsunuz, yazıyorsunuz, soruyorsunuz. Farkındayım ama inanın benim de telaşım çok. Şimdi kendi biliyorsunuz evlilik sürecindeyim. Evimin tadilatı bitti. Şimdi mobilyalardı, çeyizdi, oydu buydu. Çok fazla yere yetişmem gerekiyor. Kendi danışmanlıklarım olsun, işte eğitim hayatım, aile hayatım, işte bu düğünle ilgili alakalı süreçler benim buraya gelmem açısından biraz zorluyor. O yüzden gecikiyorum. Bilginiz olsun. Bu arada evle ilgili süreçleri falan da paylaşıyorum. Yani bazılarınız merak edip yazıyordu. Bizimle de paylaşacak mısın, gösterecek misin diye. TikTok'a, Instagram'a falan koydum. Yani merak edenleriniz oradan bakabilir. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi bugün sizlere okuyacağız. Kolektifin yani sizlerin hayrına olmasına niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman denk gelip açıp izlediniz bu videomu o zaman geçerli olacak bu enerjiler, buna niyet ediyorum. Ve abonelerimin benden alması gereken mesajı almalarına ayrıca niyet ediyorum diyelim. Bugün aklınızdaki kişinin güncel durumunu okuyacağız bakalım nedir ne değildir. İnşallah güzel bilgiler alalım. Güzellikler olsun. Aklınızdaki insana odaklanın bakalım. Neler anlatacak, neler söyleyecek bugün aklınızdaki kişi. Evet, sevgili aklındaki kişi, bir anlat, bir söyle bakalım. Nasılsın, neler yapıyorsun, hayat nasıl gidiyor senin için? Evet, aklınızdaki insanın enerjisi epey karışık. Bir de buradan alalım bakalım. Sevgili aklımdaki kişi, şu an güncel enerjide ne yapıyorsun? Nasılsın? Söyle bakalım. Evet, aklınızdaki insan enerji olarak çok iyi değil. Böyle çok fazla geçmişe gittiği, geçmişi irdelediği, biraz ailesel problemlerden geçtiği, özellikle ailedeki kadın figürlerle ilgili ya da hayatındaki kadınlarla ilgili bazı olumsuz olaylar yaşamak, çok fazla vermek ama bu vericiliğin karşılığını alamamak, kendi hayatında devamlı bir meşguliyet var ve fedakarlık yapması gereken insanlar varmış gibi hissediyorum. Sanki devamlı aklınızdaki insandan bir şeyler çıkıyor ama karşılığını alamıyor. Özellikle iş kariyer meseleleri ve ailesel meselelerde alma verme dengesini çok tutturamadığı bir süreçte. Maddi olarak fazla iniş çıkışta düştü.
Düşmese şaşarım. Enerji yine fazla geldi herhalde. Baksanıza. Şimdi şöyle yapalım. Böyle çok düşmeyecek. İnşallah telefon düşmesin de önemli olan o. Tripod düşebilir. Neyse toparladım. <laughs> Resmen aklınızdaki insanın enerjisi ağır geldi ya. Hayret bir şey ya. Bakayım baskı var mı burada? Hayır yok. İyi bari. Evet. Yani dediğim gibi ailesel problemler, iş kariyerle ilgili, parayla ilgili problemleri çok yaşadığı bir süreçten geçiyor olabilir. Kendisinin aşka hiç vakti yok. Yani biriyle bir aşk yaşamak, sevgi yaşamak konusunda kendini çok yetersiz ve zamanı yok gibi hissediyor. Benim bir aşk yaşamaya işte maddi, manevi, sorumluluk açısından artık neyse hiçbir şeye zamanım yok. Ben anca işte çalışıyorum, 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 üretiyorum, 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 o kadar. Ya burada bir sıkıntı var. Çünkü aşıkların altına verdiği şey şu: ben kimseye kırıntı veremem. Bir aşk kırıntısı dahi veremem. Sadece kendime bir şeyler yapabilirim. Anlatabiliyor muyum? Burada herkese her şeye yardım eden, herkesle güzel bir ilişki yaşayan ama konu aşka, sevgiye gelince bambaşka bir insana dönüşen aklımdaki kişi görüyorum. Kimse öyledir ama. Arkadaşlık ilişkisi, iş ilişkisi, aile ilişkisinde mükemmel bir insandır. Ama sevgililiği, eşliği iyi değildir. Aşk konu olduğu zaman idare edemiyordur. Kimse öyle karakter. Sizinkinde de öyle bir enerji var gibi hissettim. Peki şu an güncel enerjide bana karşı düşüncelerin nedir? Bir bunu bir öğrenmek istiyorum. Güncelde bana karşı düşüncelerin nedir? Ne düşünüyorsun sen benim hakkımda? Aklından neler geçiyor? Bir söyle bakalım. Oo. Evet. De buradan alayım bana karşı düşüncelerini. Ne düşünüyorsun sen benim hakkımda? Bir söyle bakalım. Evet, ne düşünüyorsun benim hakkımda? Evet, şimdi bakın. O kadar böyle öfke çalıştırmış ki burada gelen kartları sizler de yakından görüyorsunuz zaten. Direkt ne düşünüyorsun dedim. Kızgınım, sana kızgınım, kendime kızgınım, geçmişe kızgınım, kararsızlıklara kızgınım, seçimsizliklere kızgınım. Burada kararsızlık, seçimsizlik, belirsizlik, buradan çıkamamak, hep bu döngüyü yaşamakla ilgili bir öfke. Ama bir noktada da O kadar ruh birliği var ki, o kadar birbirine benzeyen iki insansınız ki. Aslında biliyor, düşünüyor, kendi düşüncesinde sizinle çok benzediğini de farkında. Size karşı duygusal bir bağı olduğunu da farkında. İyi anlaşacağınızı, resmen birbirinizin beynini okuduğunuzu da farkında. Ama bu ona paranoya getiriyor. Bakın. Diyor ki olamaz. Böyle bir uyum olamaz. Böyle bir telepati olamaz. Böyle bir birliktelik olamaz. Çünkü hep krize, kaosa alışmış. Şimdi yine sizinle de aynı şeyi yaşayacağından korkuyor olabilir. Size zarar vereceğinden korkuyor olabilir. Ve arada bir evlilik bağlantısı, bir çocuk bağlantısı olabilir. Bu sebepten de gelemiyordur. Ya da geçmişte bir evlilik yapmıştır, bir nişanlık süreci geçirmiştir. Canı yanmıştır, can yakmıştır. Şu anda yine size bunu yapmaktan korkuyor olabilir. Ama Kupa Kralı duyguları olan bir karttır. Evet, sorumlulukları çok vardır. Bakmakla yükümlü olduğu çok fazla insan olabilir. Kendi ailesi olsun, evliliği varsa evliliği olsun vesaire. Bırakamadığı, bağlı olduğu, bağımlı olduğu bir şeyler vardır ama Kupa Kralı da çok ketumdur. Asla duygularını, düşüncelerini dışarıya vurmaz. Yani ne hissettiğini bilemezsiniz. Tamam, çok merhametlidir, fedakardır falan filan ama bunu dışarıda asla yaşamaz. Hep içeride tutar. Böyle şey yani sabır taşına döndürür insanı. Çatlar insan yani bunu beklerken, bu kişi açılsın diye beklerken insanı çatlatır, gene kendisi açılmaz. Tabii bazılarınızda yaş farkları, statü farkları, medeni hal farklılıkları gibi gibi durumlarda söz konusu olacaktır Kupa Kralı denildiği zaman. Ama Kupa Kralı'nın güzel tarafı duygular vardır. Ama bunlar gizlidir. Dışarıya vurulmaz. Çünkü dışarıya duygularını vurduğu zaman kendini zayıf hissedebilir. Ve tabii ki burada sizi çok fazla üzmüş olabilir, kırmış olabilir. Bunun pişmanlığını yaşıyor olabilir. Hep bardağın boş tarafından bakıyor. Negatif, ketum işte yani. Negatif taraftan bakıyor. Her şekilde olumsuz düşünüyor. Olumsuz olabileceğini düşünüyor. Hani birlikte olmanız için fırsatlar varsa dahi o bunu göremiyor. Baksanıza arkasını dönmüş ama sizden gitmiş mi? Hayır, gitmemiş. Anca işte olumsuzluklardan yakınıyor yani. Başka hiçbir şey değil. Yok elim kolum bağlı gelemiyorum. Yok işte canını acıtmaya korkuyorum. Yok işte sorumluluklarım var gelemiyorum. Türlü türlü bahanelerle, yok işte aileyle ilgili sorunlar var gelemiyorum. Türlü türlü bahanelerle kendisini sizden uzak tutuyor. Ama sizi düşünmeden bir gün geçiriyor mu? Hayır, sizi gerçekten çok ciddi derecede düşünüyor ve çok ciddi derecede telepati ikidir çıkıyor. İki açılımdır. Telepati yüksek derecede görüyorum arkadaşlar. Yani düşünceler meselesi bu şekilde. Öyle söyleyebilirim.
Peki. Duygusal durumunu da merak ediyoruz tabii ki biz senin. Bir anlat bakalım. Güncel enerjide duyguların nedir? Seviyor musun? Aşık mısın? Bir anlat bakalım. Güncelde senin duyguların nedir? Ne hissediyorsun duygular konusunda? Evet. Peki tamam. Bir de buradan söyle bakalım. Duyguların nedir? Ne hissediyorsun? Kalbinden, ruhundan neler geçiyor? Söyle bakalım. Kalbinden, ruhundan neler geçiyor bir öğrenelim. Anladım. Peki tamam. Baksanıza iki tane mis gibi bir kart. Biri şaha kalkmış gelmek isteyen, biri de bir şeyleri telafi etmek için gelmek isteyen bir aklımdaki kişi. Ama ne olursa olsun yine aynı kartı veriyor. Düşüncelerinde verdiği kartı burada da veriyor. Elim kolum bağlı. İnan bana, gelmek istesem de gelemiyorum. Devamlı bir bekleme enerjisindeyim. Devamlı senden bir şey bekliyorum, bir başkasından bir şey bekliyorum. Sanki böyle yukarıdan sihirli bir değnek gelecek de benim hayatımı değiştirecek. Hiçbir şey yapmadan bekliyorum. Halbuki sana hakikaten çok gelmek istiyorum. Şimdi buradaki kart der ki kendi kafasında kurduğu senaryolar var. O yüzden gelmiyor. Aslında istese gelebilir. Kendi hayatında o kadar gelemeyeceği kadar büyük büyük problemler yok ama kendi kafasında öyle bir psikolojiye girmiş ki, öyle bir baskıya girmiş ki gelemeyeceğini düşünüyor. Çünkü gelirse tekrardan geri gidebileceğini. Çünkü o kararsızlık yaşadığı şeyle sizin aranızda kalamayacağını, idare edemeyeceğini düşünüyor. Devamlı bir değişkenlik olacağını, sabit olamayacağını, sürekliliği olamayacağını, dolayısıyla can yanacağını düşünüyor. Bu kart zaten çok ketum ve cimri bir karttır. Bakın sıkı sıkıya tuttuğu değerleri vardır. Sıkı sıkıya tutuyor. Hiçbir düşüncesini değiştirmiyor, kararını değiştirmiyor. Sımsıkı duruyor. Belki hani bir şeyler hissetmesine rağmen sizi her yerden engellemiştir örnekse mesela. Atıyorum. Düşünüyordur, seviyordur ama siz ona ulaşmayın diye sizi her yerden bloke ediyordur. Ya da siz onu bloke ediyorsunuzdur. Engelliyorsunuzdur. Bu kart geldiğinde karşılıklı bir engelleme. Ve aklınızdaki insanın fikirlerini değiştirmek o kadar zor ki. Bir şeye inandıysa ona körü körüne inanıyor. Sevgi cimrisi, ilgi cimrisi, hayatı çok maddi tarafından yaşıyor. Belki de maddi sebepler yüzünden hayatındaki insanı bırakıp size gelemiyor da olabilir. Bu konuyu idare etmekte de zorlanıyor olabilir. Çünkü çok büyük bir dengesizlik ve çıraklık enerjisi var burada. Usta değil.
Yapar mıyım, yapamaz mıyım? Yapar mıyım, yapamaz mıyım? İdare eder miyim, edemez miyim? Almalı mıyım hayatıma yoksa almamalı mıyım? Devamlı bir ikilem, paranoya, kararsızlık, belirsizlik. Ama içeriden içeriye çok gelmek istemek ve çok duygularının olması, tutkunun olması, şehvetin olması, gelmek istemek ve telafi etmek, gönül almak istemek. Ama bunu yapacak gücü kendinde henüz bulamamak olarak geliyor buradaki kartlar kombinasyonunda. Evet. Peki sence aramızdaki engeller kalkacak mı? Aramızdaki engelleri kaldırmayı düşünüyor musun? Fikrin değişecek mi? Aramızdaki engelleri kaldırmayı düşünüyor musun? Fikrin değişecek mi? Engeller kalkacak mı? Oo, muhteşem. Muhteşem kartlar. Evet, bir de buradan alalım. Peki aramızdaki engeller kalkacak mı? Bunu öğrenmek istiyorum. Fikrin değişir mi? Ben aramızdaki engellerin kesinlikle kalkması taraftarıyım. Aramızdaki engeller kalksın istiyorum. Ama tabii ki kaos, karmaşa, mahkemeler ve bir adalet süreci geçebilir. Seninle birlikte olmak demek maddi manevi kendimi ayarlamam gereken bir şey. Belki de sizinle birlikte olursa şehir dışında yaşama isteği, ülke dışında yaşama isteği olabilir aklınızdaki kişide. Engellerin kalkmasını ciddi derecede istiyor. Sizi kaybetmeyi asla istemiyor. Bir imparatoriçe var. Ne size haksızlık yapmak istiyor ne de hayatındaki diğer insanlara haksızlık yapmak istiyor. Bunun bir zamanı var. Bunun belli bir dönemi var. Sabır gereken bir süreç. Ama sabrın sonu selamet olabilir ve adalet her iki taraf için de tecelli edebilir. Çünkü burada kafasına takmış merhamet var, vicdan var. Vicdan azabı var, pişmanlık var aklınızdaki insanda gibi hissediyorum ben. Engeller kalkabilir mi meselesinde bence kalkabilir. Yeter ki o zamanının olduğunu düşünsün ve şu cimrilikten dışarıya çıksın. Cimrilik derken maddi cimrilikten bahsetmiyorum. Sevgiyi vermekle ilgili, sevgiyi almakla ilgili cimriliklerinden kurtulsun ve negatif düşünceleri ve kuruntularından kurtulsun. Bunun için de belli bir zamana ve gücü tekrardan eline almaya ihtiyacı var. Şu an biraz güç konusunda aşağıda kayıpları var. Ama zamanla yükselip gücü tekrar eline aldığı zaman sizi hayatına çekmek isteyecekmiş gibi hissediyorum ben. Bu güzel bir etki olarak geldi.
Peki, şu anda karşımda olsaydın bana ne anlatmak, ne söylemek isterdin? Bunu bir öğrenmek istiyorum. Şu anda karşımda olsaydın eğer ne anlatmak, ne söylemek isterdin bana? Evet. Karşımda olsaydın bana ne anlatmak, ne söylemek isterdin? Konuş bakalım şöyle güzellikler. Güzel şeyler konuş bana. Şu an karşımda olsaydın sana inanılmaz derecede gelmek, bütün dengeleri bozmak, belki ciddiyette gelmek falan. Bunu çok isterdim. Çok düşünürdüm. Ama hayata geçirmek konusunda yine ketum kalırdım. Hey Allah'ım. <laughs> Yani burada bu kadar ketumluk hayret bir şey. Karşısında görse dahi otokontrolünü sağlayabiliyor. Ciddi kontrolcü bir insan. Kendini, duygularını, düşüncelerini kontrol edebiliyor. Çok fevri hareket etmese de şu iki kart sizi gördüğü zaman kalbinin hop hop olması, gelmek, konuşmak istemesi manasına geliyor. Her ne kadar içeriden gelmek, konuşmak, yüzleşmek, sarılmak istese de bilinçli olarak geride kalacağından bahsediyorlar ama buna üzülmeyin bu cevaba. Çünkü bu kişi bir şeyler açtıktan sonra size gelmek isteyecek gibi gözüküyor aslında. Bu da güzel. Güzel geldi kız. Kötü değil yani. Bu sefer böyle beni üzen kartlar çok gelmedi. Aydınlık kartlar geldi. Peki yakın gelecekte bana bir adım atmayı düşünüyor musun? Bu konu hakkında ne diyeceksin? Yakın gelecekte bana bir adım atacak mısın sen? Korkma be çocuğum be. Korkma be. Allah'ım ya Rabbim. Yakın gelecekte adım var mı? Arkadaşlar tam da tahmin ettiğim gibi zaman, zaman, zaman. Şu an korkuyor. Şu an gelemeyeceğini düşünüyor. Kendini kısıtlıyor. Böyle bir hapis hayatı içerisinde zaman vereceksiniz. Ancak zaman geçecek. Kendini bir şeylere hazır hissedecek. Ancak o zaman sizlere gelebilecek gibi hissediyorum. İnanın çok gelmek istiyor. Baya baya bir gelmek istemek var. Hatta siz olmadığınız için onun hayatında o ciddi derecede üzülüyor da. Ama olay ne burada? Korkuların olması. Bir cesaretsizlik olması. Zamanı bırakırsanız eğer gittiği gibi tekrardan gelebilecek. Bu artık kadersel bir süreç. Sizin elinizde değil. Siz ne yaparsanız yapın. Yapın ya da yapmayın. Bu zamanla çözülecek bir mesele. Yani bunu tekamül etmek durumundasınız. Olaydan kaçmak yerine olayı kabul edip, sindirip akışta olmayı tercih edin. Kabule geçin derim ben. Çünkü şu soru dışında diğer sorulara kötü cevap geldiğini ben katiyen düşünmüyorum. Güzel cevaplar aldığımızı düşünüyorum. Yine de sizlere tabii ki her zamanki tavsiye kartlarımı çekeceğim. Bakalım tavsiye kartlarında sizlere yine böyle olumlu şeyler gelecek mi? Bir önümdeki kartları toparlayayım.
Ondan sonra kartlarınızı çekelim bakalım. Hayret, bugün sütü gelmedi. Normalde her açılımımızı bölerdi. Bu sefer gelmedi. Evet. Peki sizlere kartlarımın tavsiyesi ne olacak? Bir çekelim bakalım. Sizlere kartlarımın tavsiyesi ne olacak? Evet. Bir de buradan alalım. Buradaki kartlarımın sizlere tavsiyesi nedir? Evet, şimdi burada diyor ki korkular kartı. Neyden çok korkarsan, neyi çok düşünürsen o konu hakkında sınırlamalar olur ve çözüme gitmez. O yüzden korkularını bir kenara bırakıp yüreğinden geçen neyse onu yapıp onu söylemeye çalışmalısın. Burada öz varlık kartı ve simyasal dönüşüm kartı da diyor ki artık kendini yok sayma ve başkasının da bunu yapmasına izin verme. Kendini sev. Başkalarının sevgisini memnuniyetle karşıla ve hisset. Hatta bunu kendi çocukluk fotoğrafına bakarak da yapabilirsin. Çünkü içindeki çocuğu şu anda uyandırman lazım. İçerideki çocuğun senin sevgine, ilgine ihtiyacı var. Ve kendini hiç kimse için yok saymanı istemeyen bir çocuk var kendi içinde. Onun sesini yok sayma. Ve simyasal dönüşüm kartıyla da diyor ki her meydan okuma veya her zorluk bir hikmet dersi ve öğretidir. Bu da bir öğretim. Sen bir şeyleri öğrenene kadar ders devam edecek. Sen ne zamanki bir şeyleri öğrendin, yüzleştin, kendini kabul ettin, süreci kabul ettin. Kesinlikle olumsuz duyguya girip sitem enerjisinde olmadın. O zaman bu dönüşecek, değişecek ve sana ödülleriyle gelecek. İnşallah ödülleriyle geldi. İnşallah ödülleriyle geldi ve inşallah ödülleriyle geldi. Olumlu olan her enerjiyi sevgiyle aldım, kabul ettim. Sizler için de aynısını diliyorum. İnşallah gönlünüzden geçen her ne varsa, hangi duayla geldiyseniz, hangisi hayırlı olacaksa o sizler için nasip olsun diyelim. Hayırlısı neyse o olsun. Sizlere her zaman duacıyım. Sizleri çok seviyorum. Sizlere ve Burayı bırakmak gibi bir niyetim kesinlikle yok. Gecikebilirim ama yine geleceğim, yine geleceğim. Bu konuda kaygınız olmasın. Şu halime bakın, artık yorgunlukta ne haldeyim. Yani kendimi gösteremiyorum videoların çoğunda. Çünkü her seferinde yani bir uğraşım olduğu için ne makyaj yapabiliyorum ne saçımı boyayabiliyorum. <laughs> Ancak duş almaya vaktim var. O yüzden affınıza sığınıyorum efendim. Beni birazcık hoş görün belli süre. Sonra zaten yine düzenli videolarımı atmaya devam edeceğim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Eğer benden kişisel bir danışmanlık almak isterseniz aşağı açıklamalar kısmında Instagram adresim, mail adresim mevcut. Oradan Özlem Hanım'a ulaşıp randevunuzu en kısa süre zarfında alabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Öpüyorum, kendinize iyi bakın. Bana dua etmeyi de unutmayın.